Evet arkadaşlar, kumbaramızı açtık. Bir yıllık bir birikimden sonra sizce burada ne kadar bir para var? Yorumlarınızı bekliyorum. Yani şurada ne kadar bir para olduğunu görebilirsiniz. Şurada iki yarım, iki çeyreğimiz var. Ee, tarih on bir Ağustos. Ee, gördüğünüz üzere şu birliklerin heresi yirmi liradır ona göre. Yani şurada yorumlarınızı bekliyorum. Kapat.